Burası gerçekten harika, süper. Mekan tıklım tıklım. Burayı yaz ayında düşünemiyorum ben. Yazın acaba nasıl oluyor burası? Şu şekilde göstereyim. Bugün nereye gidiyoruz? Cretya. Çünkü hava çok güzel.
Hi.
A little bit like this. Dostlar, motordaydım. Gojek'te şimdi indim. Burada para bozdurmaya geldim. Şöyle.
Can we pay separately?
Yes, I don't know him. How? Good morning, girls.
Good morning.
Where are you from?
London.
London.
In Portugal, I love Besiktas.
T-shirt.
Like, uh,
Ricardo Quaresma.
yeah, Quaresma.
Juni. Arkadaşın adı da Juni'ymiş. Juni, Moni, kim takar oni buni.
Uh, beside Besiktas,
Oh.
Uh, Marlon.
My name is Ferdi. Nice to meet you.
Nice to meet you, brother.
Nice to meet you. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar hepinize. Dostlar, Ubud'da son günüm. Bugün nereye gidiyoruz? Cretya. Çünkü hava çok güzel. Cretya'ya gitmem gerekiyor.
Hi.
A little bit like this.
Yes. Wow, you have YouTube?
Yes, if you want you can subscribe me.
<laughs> Yeah.
Dostlar, motordaydım. Gojek'te şimdi indim. Burada para bozdurmaya geldim. Şöyle yüz euro bozmam gerekiyor.
Price for euro is eighteen eight hundred. For one hundred, you will get one million eight hundred eighty thousand.
Okay. Deal. Arkadaşlar, yüz euro bozuyorum. Bu da yaklaşık bir milyon sekiz yüz seksen bin rupi değerinde.
Where do you stay in Bali, sir? In Ubud?
In Ubud. I stay in Ubud, but I go Canggu today.
Canggu today?
Yes, afternoon. Buradaki hanımefendi çalışan. What's your name?
Uh, Tari, can you spell?
Tari is easy.
Tari, yeah, Tari. And you, Ferdi.
Yes.
Yes. Thank you.
Thank you, Tari.
It's for you. I will send your money first, yeah? So one hundred thousand. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Three, four, five, six.
So it's one million. Okay.
Okay.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. So that's one million eight hundred fifty, sixty, seventy, eighty.
Okay, thank you.
All good? Do you need envelope?
What?
Envelope.
What is this? No, it's okay.
No?
No, thank you.
Thank you so much.
Sucks. How I can say thank you?
In
Balinese.
uh, Suksema.
Suksema.
Yeah, Suksema. Mewali.
Alright, have a good time.
Where are you going today?
Ee, Alas Harum like Cretya, then we will gonna be like go temple.
Temple.
Where I can go? Something else? Can you?
Yeah, uh, Tirta Empul is a good place. Good temple.
Which one?
Tirta Empul. You can.
That temple.
Uh-uh.
It's not far also, it's close here.
Hmm.
Alright, thank you.
Yeah, bye bye.
See you later. Dostlar, parayı bozduk. Come here. Good morning. Ee, buranın en iyi mekanına geldik. Alas Harum. Burası yavaştan kalabalık olmaya başlıyor gibime geliyor. Şu anda Alas Harum'a geldik. Ee, burada ücret ödeyeceğiz.
Is it two hundred thousand? Can we pay separately?
Yes, I don't know him.
No, yes. Yes.
Who are you? Is correct? Buraya giriş ücreti iki yüz Endonezya rupisi. Yaklaşık dört yüz T L yapıyor. Bence değer. Şimdiden buranın çok kaliteli iyi olduğunu hissediyorum. Zaten videolarda daha önce görmüştüm.
Is it busy today?
Uh, no, sir.
Thank you.
You're welcome.
How do you feel, Alvaro? I think you are very happy. Maybe it was your dream, even you want to join to here yesterday, but it was such a rainy day. Yes, baby. Nice.
Oh, thank you.
Dostlar, burada görünmez bir damga vurdular kolumuza. Morning everyone. Good morning girls.
Good morning.
Where are you from?
London.
Dostlar, ilk izlenim böyle bu şekilde. Fazla kalabalık değil. Ama çok güzel gördüğünüz gibi.
Do you want to get a drink now, or we can wait?
Alright. We can get please like Kura Kura Island.
That uh, Besiktas?
Al. Yeah.
Yeah, where you from?
Turkey.
Turkey.
Yes. How do you know Beşiktaş?
I, I know, I know football. I support Chelsea.
Chelsea. It's good team.
Yeah, Indonesia.
Blue, nice t-shirt.
Uh, in Portugal, I love Besiktas. Like, uh,
Ricardo Quaresma.
yeah, Quaresma
I'm also really fan to him because he's good, good player and funny, little bit bad guy.
from Portugal.
Yeah. Rafa Silva.
Rafa Silva, striker.
Yeah, uh, I think he play in number ten, like center, mid.
Number ten, or center striker, target man.
He's also Portugal.
Portugal.
What's your name, by the way?
Uh, Juni. You can call me Agus.
Johnny. August.
Hello. Hello, Besiktas fan.
And he is Chelsea fan. Kendisi de Chelsea tutuyormuş, destekliyormuş.
Chelsea fan, Chelsea.
Buranın kendine özel birasını aldım arkadaşlar. Made in Bali, Kura Kura. İşte Alvaro için.
Last this here with your friend.
Yeah. With him. Bro, here have a lot of beautiful girls.
So,
Alvaro!
Arkadaşın adı da Juno'ymuş. Arkadaşın adı da Juno'ymuş. Kim takar oni buni.
Besiktas. You support other clubs?
Actually,
Besides
I I like so many different teams. Like, is depend.
in England, yes.
I support Liverpool.
Liverpool. Okay.
In Germany, I support Dortmund,
Munich. Dortmund. Good one.
Borussia Dortmund, and Italy, Juventus. Dostlar, mekan şu şekilde size göstereyim. Birinci teras, ikinci teras ve üçüncü, ortalama dört teras var diyebilirim ben size. Thank you sir. Ee, yemek sipariş etmiştim dostlar. Onu bekliyorum şimdi. Asla geldi. Para üstüne getirdiler sağ olsunlar. Teşekkür ederiz bu arada.
What do you guys think about this place? Just show the place.
Yiyecek bir şey söyledim aslında, size öyle diyeyim. Ee, yetmiş beş bin rupi ödedim. Endonezya rupisi yaklaşık bu da yüz elli T L değerinde ortalama. Da bowls yani yetmiş beş bin rupi yaklaşık yüz elli T L değerinde. Dostlar, şimdi aşağı iniyoruz havuza. Where are you from, guys? Deutschland, schön. Let's go. And we can walk uh, other pool on the left side. But it's cold. Düşünemiyorum ben yazın acaba nasıl oluyor burası. Şu şekilde göstereyim. Genelde buraya fotoğraf çekmeye geliyorlar özellikle. Kızlar özellikle Instagram fotoğrafı çekiyorlar burada. Saat üçte D J performans olacak burada. Büyük ihtimalle biz D J performansa kalmayacağız çünkü benim son günüm, birkaç yer gezmek istiyorum. Do you like here?
Love it, bro. Favorite place.
Very peaceful. Çok huzur veriyor burası. Karşıda gördüğünüz pirinç tarlaları. Alas Harum, Bali. Girls don't want to talk with us, but we can go pool. Ki hiçbir kız bizimle konuşmuyor. Biz de havuza girelim.
Hey yo, what's up, man?
Good, and you?
You real there, bro? Yeah, get on. It's a little loose though.
Where are you from?
Uh, United, United States.
Huh?
United States.
America.
Where are you from?
Can you guess, please?
Uh, Turkey.
Oh.
Yeah, he's correct. Maybe you are also Turkish.
Man, let's go. Let's.
Me? And what about me?
And he?
Uh, Israel.
No.
Uh, fucking uh, India. No,
No.
Give, give, give me a hit.
<laughs>
Uh, football.
Huh?
Football.
Spain.
Everyone has fun.
Oh yeah, Spain.
Man, okay, okay.
<laughs>
Man, I got his quick though. Huh?
Yeah, maybe you are also Turkish. You, what's your name?
<laughs> I'm Leo.
Where are you from, guys?
He looks also Turkish.
I look a little Turkish.
Yeah, that's it.
<laughs> I'm Mexican and uh, Filipino.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Yeah. Ah, so you speak Spanish?
And you?
Uh, Marlon from
Ah, you don't?
Uh, he speaks Spanish though.
L A. Yeah, I'm Spanish and American.
Don't take the bottle. Bottle is not allowed by the swimming pool.
Oh.
Oh, okay. Okay.
I tell him, don't drink. Alcohol is not healthy.
I will finish.
And what's your name? It's Ferdi. Nice to meet you.
Nice to meet you, brother.
Nice to meet you.
Reading this shit.
That is a very beautiful lady.
Which one?
Please see us, we are here. Buradaki V I P bölgeye geldim.
Dominant.
Look a little deeper.
Ayağıma havuza kattığım zaman çok mutlu oldum. <laughs> Çünkü su çok güzel, sıcak.
You guys staying at Ubud?
Yeah, we stay in Ubud.
We're leaving tomorrow to Seminyak.
Oh, I also go today uh, like Canggu.
Oh, Canggu's cool.
It's like almost similar.
I'm leaving tomorrow to, to I'm going to Uluwatu.
Yeah.
You've been to Ibiza?
Dostlar, kesinlikle
I haven't been to Ibiza. I need to go.
You have an visa?
Bali'ye geldiğinizde kesinlikle Alas Harum'a, Cretya gelmenizi öneriyorum.
You like?
Burası gerçekten harika, süper.
You live in L A? Not Penang.
Dediğim gibi sadece giriş ücreti iki yüz rupi, yaklaşık da
He lives in downtown L A, yeah.
Nice.
dört yüz T L civarında ve bir ücretsiz içecek
Sorry?
How do you know him?
hakkınız var.
Oh, I met him at the airport.
Bir bira ya da herhangi bir alkol içecek içebilirsiniz.
Are you guys together?
Size buraya değer.
Yeah, yeah, actually, yeah. In Bangkok.
Oh shit, hell yeah. What uh, what city in uh, Vietnam are you going to?
That guy was I do like that car.
I'm to Hoi An now, and then I'm going down to Hoi An. But I'm a bit scared because the typhoon now.
Uh, I took Hoi An, Hoi An off my itinerary with the typhoon and the floods, yeah.
Really?
Flooded.
I think that's this week.
I think it might.
Dostlar, buradaki mekandan kalktık gidiyoruz. Şimdi ne zamanı? Temple. Buradan Temple'a geçiyoruz. Düşebilir. Ee, mikrofonum kolyeye takılıydı. Fark etmeden biraz ıslattım mikrofonu. Havuzun içinde içerisinde ıslattım. Umarım çalışır. Çalışmazsa yeni bir tane almam gerekiyor. Buradaki restoranlar, mekanlar arkadaşlar. Hello. Şu anda gördüğünüz alanlar arkadaşlar özel bölgeler. Yaklaşık iki milyon rupi değerinde başlangıç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.